Değerli dostlarım merhabalar. Ee, şimdi e, TradingView teknik analiz programının e, bu Kasım ayı dolayısıyla bir indirim yapmışlar. Ben de bu vesileyle e, TradingView'in e, Pro versiyonunu e, aldım. Yaklaşık olarak e, yüz kırk dolar civarı tuttu vergilerle beraber. <clears throat> Şu an tekrar bir indirim daha yapmışlar sanırım. Belki daha da ucuz çıkabilir. E, şimdi bu planda ne var? E, ne mantıklı mı almak? Onu paylaşmak istedim. Belki merak edenler vardır diye. Şimdi şöyle avantajları var. E, zaten sitelerinde e, burada yazıyor neler olduğunu. Örneğin reklam yok. Şurada TradingView kullananlar bilirler. Bir sol ekranda sürekli bir reklam çıkıyor. Bu yok. <clears throat> Ayrıca e, normal e, demo versiyonda beş adet e, indikatör eklenebilirken bu versiyonda e, beş tane e, indikatör eklenebiliyor. Burada zaten var detayları. Ben kısaca geçeyim. Okumak istemeyenler olabilir. Daha sonra e, burada göstergeler kısmında bize e, hacim profillerini açıyorlar. Bunlar normal versiyonlarda yok. Örneğin görünür aralıklı hacim profili e, burada sağ ekranda, yani normal hacmin kademelere yığılmasını gösteren bir hacim. Önemli bir gösterge, indikatör. Bunları sağlıyor. Şuradan bizim için izleme listeleri oluşturabiliyoruz. Normal versiyonda sadece bir tane var. Burada istediğiniz gibi izleme listeleri oluşturabilirsiniz. Mesela şu şekilde oluşturup örneğin listenin e, buradan performanslarına bakabilirsiniz. Bu şekil imkanlar sunuyor. Ee, daha sonra e, farklı farklı e, grafik sayfaları sunabiliyor. Örneğin ben bir tanesini böyle yaptım. Çubuk, hep, e, çizgi grafik alan şeklinde. Bir başkası böyle temel analize dayalı olan yer kurdum. Normalde bunlardan sadece bir tanesini yapabiliyorsunuz demoda. Bu güzel bir avantaj. Yani beş farklı değişik şekilde grafik indikatörleri farklı farklı yapabilirsiniz. Ee, bir diğer şey ne vardı? <clears throat> Evet, şurada örneğin e, aynı anda iki tane e, enstrümanı açabilirsiniz. Örneğin şuraya ben BIST otuzu koydum. Bu tarafta ise bakabileceğiniz şeyler olabilir şeklinde. Bu diğer versiyonlarda tabi dörde beşe kadar çıkıyor. Örneğin e, Pro versiyon bunu ikiye kadar destekliyorken Pro artı ve full sürümler daha da yüksek. Yani yedi sekiz hisseyi birden açabilme imkanı sağlıyor. Şu an benim kullandığım versiyonda <clears throat> sadece iki tane var. Ee, bir diğer özellik dostlarım, e, şimdi Borsa İstanbul verilerini sizler eğer bu versiyonu demo kullanıyorsanız on beş dakika mesela <clears throat> gecikmeli alırsınız. Ancak bu versiyona geçtiğiniz zaman e, verileri e, on beş dakika geçtiğiyle erken alma anlık veri hakkınız doğuyor. Yalnız anlık verileri alabilmek için maalesef o kısımda ayrıca bir ücret vermeniz gerekiyor. Bu anlık veriler için e, aylık bir nokta iki dolar civarı sizden bir para kesilir isterseniz. Yalnız e, şu kısım çok önemli dostlarım. Eğer e, Pro'ya geçip yani şöyle sadece ben anlık veri alabilir miyim derseniz alamıyorsunuz. Anlık veri alabilmeniz için öncelikle Pro versiyonunu almanız lazım. Öyle size açıyorlar. E, anlık veri aldıktan sonra da yalnız şöyle bir saçmalık var. Diyelim e, Pro'yu aldınız. E, peşine anlık veri aldınız. Bu kez de e, Borsa İstanbul'la olan anlaşması gereği hacimi kaldırıyor. Yani hacim bilgisini göremiyorsunuz. Hacim bilgisi için ise aylık dokuz dolar civarı bir maliyetle o kısmı da almanız gerekiyor. Sırf şu hacim için yani. Tekrarlıyorum dostlarım. Diyelim Pro'yu aldınız. Anlık veriyi de e, aldığınız takdirde bu kez uygulama saçma bir şekilde hacim bilgisini kaldırıyor. Dolayısıyla bu hacim bilgisi kalktığı için bu yandaki e, yeni açılan e, hacim profilinden de faydalanamıyorsunuz. Tabi bizim sadece Borsa İstanbul özgü dostlar. Diğer enstrümanlarda hacim açık kalacak. Böyle de bir saçmalık var yani. Almak isteyenler anlık veriyi falan buna mutlaka ve mutlaka dikkat etsinler. <clears throat> Ee, tabii ki profesyonelliğe geçişte bence önemli bir e, sürüm, en azından ilk sürüm. İmkan olanların almasını ben tavsiye ederim. Anlık verileri ve diğer verileri de açarak. E, Diğer özellikleri de önemli özellikler var. Ancak bunlar aklıma geldi şu an. Sizlerle paylaşmak istedim. E, şart mı derseniz çok da şart değil esasen. Mevcut demo sürümde çok fazlasıyla sizlere yetecektir. E, ben bir de şundan dolayı aldım. Hani e, bu uygulamayı trading e, e, çok faydalandım. E, bunlar sayesinde çok fazla <clears throat> e, para kazandım. Dolayısıyla da hem ahde vefa gereği hem de bu insanların e, bu işleri e, yapabilmeleri için destek sağlamak amacıyla almaya karar verdim. Sonuçta bizler alalım ki bu insanlar da e, geliştirmeye çalışsınlar şirketlerini, büyüsünler, daha da iyi olsunlar diye e, düşündüm ve bu şekilde almaya karar verdim. Ben memnunum tabii ki yükseltmeden, Pro versiyona geçmekten. Sizler içinse çok elzem bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet. Bu versiyonla ilgili söyleyeceklerim bunlar dostlarım. Merak edenler izleyebilirler. İyi akşamlar dilerim.